Hepinize merhaba arkadaşlar. Oberkrebaç serimizin yirmi birinci bölümü mü yirmi ikinci bölümü mü oldu tam olarak bilemiyorum. Unuttum. Ee, bugün arkadaşlar e, gördüğünüz gibi bir hasat işimiz var. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim size. Şu an bu videoyu izliyorsanız lütfen atlamadan güzelce izleyin. Hani beğenmediyseniz bile hani rica olarak söylüyorum, hani yapmak zorunda değilsiniz ama hani videoyu sonuna kadar açık bırakın en azından. Hani bana bir destek olmuş olursunuz. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. E, bugün ne yapıyoruz? Bugün domuzlarımızın eksiklerini tamamlayacağız. Nasıl olacak? Şimdi şöyle bu biçer döverimizi mısır tarlamıza, orada kalan mısır tarlamıza götürüyorum ben. Ee, mısır tarlasını bakın görüyorsunuz değil mi? O tarafa döndüğüm zaman hemen kasma başlıyor. Hatta şu an oyun oynanmaz hale geldi yani. Ee, sekiz on F P S'lere falan düştü tahminim. Normalde ben on beş yirmi civarlarında oynayabiliyorum. Yani çok da iyi oynayamıyorum ama hani en azından e, bir nebze daha iyi oluyor bu halinden. Arka plandan sesler gelebilir. Kusura bakmayın. Sesim umarım iyi geliyordur. Onu da tam olarak bilmiyorum. Ee, önceki bölümlere gösterdiğiniz ilgiden, e, alakadan dolayı çok teşekkür ediyorum. Tabii hepsine aynı ilgi alaka gösterilmiyor. Başka aynı vakitte başka bir F S kanalı bir video atıyor veya canlı yayın açıyor. Hani o bizi etkiliyor. Tabii ki etkiliyor. Etkilemeyecek mi? Etkileyecek. Önemli değil arkadaşlar. Canınız sağ olsun. E, destekleriniz için teşekkür ederim. Güzel iz-, izlemeler falan bayağı güzelleşmeye başladı. Umarım bu şekilde artarak, katlanarak devam ederiz. E, bugün işimiz çok dediğim gibi. Şöyle bakıyorum. Pamuk tarlamız var. E, biçer döverlerimiz buralara bakacak. Hani domuzlarımızın eksiklerini tamamlayacağız. Şu an paramız da yok zaten. Domuz ahırına girecek. E, o yüzden eksikleri önce tamamen, e, bitirip ondan sonra bir de biraz, hatta eksikleri tamamlarken, e, bütün tarlaları eksikler için ekmeyeceğim. Yani bazı tarlalarda para kazanmak için. Para neyle kazanılır? Benim gözümde soyayla kazanılır. En güzel, en temiz para. E, şöyle bir giriş yapalım bu tarlaya. E, bir sıra biçelim. Ondan sonra diğer biçerimiz var. Diğer biçerimizde, e, soya biçmeye yollayacağız. Tabii o biçerin de şöyle şu tarafa döneyim arkadaşlar. Şimdi bayağı bir kasma oluyor o şekilde. Şöyle üstten falan bir şekilde bu şekilde yapalım yani. Ee, diğer biçerimiz de oradaki soyayı biçecek. Ekimimiz var. Ee, dün çektiğimiz bölümde koyunları tamamen bakamamıştık. Su vermiştik sanırım ama bölüm kaydolmamış. Eksiklerini tamamlayalım. Pamuk hasatımız var. Yani bugün işimiz çok. Ee, bu şekilde oynayış tarzımız yine aynı şekilde devam ediyor. Hani dediğimiz üzere bütün işleri göstereceğim çiftlikteki. Ve çiftliğimiz de gelişmeye devam ediyor. Ama borcumuz fazlalaştı. bir milyonu buldu. Ee, bunun altından nasıl kalkacağız ben tam olarak bilmiyorum ama Ona bir çare düşüneceğiz. Şimdi şöyle ben fazla oyalanmamak adına hemen şöyle bunu otomatiğe verdim. Şuradan haritadan ee, diğer patozlu biçer biçiyordu sanırım. Hani bir sıkıntı olmaması lazım bildiğim kadarıyla. Şimdi deneyip göreceğiz zaten. Ee, buralarda biraz yüklü olduğu için e, buralarda kasma olabiliyor. Kusura bakmayın. Şöyle görüyorsunuz zaten. Kasmadan neredeyse oynanmayacak derecede oluyor. Ama bu bence bu biçerden kaynaklı bir durum. Çünkü diğer biçerde bu kadar bir kasma yoktu. Şöyle ee, geri geri yanaşalım. Ee, şöyle o tarafa döndüğümüz zaman bir kasma oluyor ama şöyle yapalım bakalım bir. Evet evet. Bu kasmadan bu şekilde yani oraya dönersek oynayamayacağız muhtemelen oyunumuzu. O yüzden şuraya dönüp ee, devam ediyoruz. Soyamızı sadece bu tarlamıza ektik. Domuz işinde soya lazım olmuyor mu? Oluyor tabii ki. O yüzden hani belki de önümüzde hasat. Hani bugün tam bir hasat bitireceğim çünkü cumartesi pazar sınav yok. Ee, yeni ekeceğim tarlalarda hepsine soya ekeceğim. Soyayı hasat edip güzel bir para kaldıracağız. Ondan sonra keyfimize bakacağız arkadaşlar. Domuz işimize de gireceğiz. Bilgisayarım sanırım şarjı bitiyor. Bir parlaklıkta bir yavaşlama oldu. Ben şöyle bunu otomatiğe vereyim. Hemen bir şarjı takayım. Şöyle şarjımı da taktım. Ee, başka ne işimiz var? Bugün şöyle yan taraftan inelim. Ee, gördüğünüz gibi pamuk biçer döverimiz var burada. Bu tarlamızı hasat ettik. Ee, şöyle buna bir binelim. İçini boşaltmıştık bunu. Ee, bu taraftan götürmeyeceğim. Şu e, ara sokakların olduğu kısımdan götüreceğim. Çünkü orada biraz daha kasma az oluyor. Ee, pancar hasadımız devam ediyor. Pancarımız da dolmuş. Onu da alacağız hemen. Şimdi şu pamuk biçer döverimizi de işçimize verelim. Götürüp. Şöyle. Şuradan gireceğim. Sola. Ee, bu pamuk biçer döverimiz nokta dönüşlü olduğu için yani genelde bir sıkıntı yaratmaz yani. Böyle dar sokak olsa bile güzel dönüş açısı var. Beğeniyorum ben bunu. Şöyle. Şöyle biraz da yandan bakmak istiyorum ama çok da oynatma şansım olmuyor. Çünkü zar zor sıfıra sıfır gidiyoruz. Görüyorsunuz zaten. Yola tam geliyor biçer. <clears throat> Şöyle şuradan dönüyoruz.
Şöyle içine binelim. Ee, burada buraya geldiğimiz zaman da kasma oluyor. Onu da idareten şimdilik idare ediyoruz. <clears throat> Hemen hızlı bir şekilde biçer döverimizi götüreceğiz. Bunu da otomatiğe vereceğiz. Ee, bugün işimiz çok dediğim gibi. Hani belli başlı bir işi gösterme şansım olmuyor size. Ee, ondan dolayı her işe giriyoruz. Her işe burnumuzu sokuyoruz dediğim gibi. Şöyle hızlıca. Ya şu en son koyduğum koyun ahırı falan bizi bayağı bir kasmaya teşvik etti. Hani belki de oyunu ilerleyen zamanlarda biraz düşük ayarları alabilirim hani. Çünkü gerçekten sıkıntılı şu an. Hani oynama konusunda oynanış olarak. Şu, şu tarafa çevirsek düzelme olacak mı? Biraz daha iyi gibi sanki. Şöyle yapalım. Şöyle şu tarafa bakalım. Şu tarafı şöyle bir geri gelelim. Şöyle tamamdır. Hasadımız başladı bu şekilde. Ee, bu hasatta bekleyecek miyiz? Hayır, bunu da beklemeyeceğiz. Bunu da otomatiğe verelim. Ee, çünkü iş yok dediğim gibi. Ee, şu traktörümüze geçelim. Pancarımızı alalım depodan. Şimdi şöyle girelim. Aslında buraya girmek, hani bu tarlanın içine girmek mantıklı değil. Pek gerçekçiliğe uygun değil. Çünkü bu hani tamam başlar kesiliyor ama dibinde kalan kökler de yerin dibine batıyordur sanırım hani. E, bu şekilde tarlaya girildiği zaman. Çünkü pancar e, sulu, hani içi, içi olarak hani biraz daha yaş olan bir bitki olduğu için e, yaş olunca da ağırlığı fazla oluyor. Hani bu litresine bakmaksızın bir defa mesela adam yazıyor mesela dört ton alıyor diyor ama yaş bir bitki olduğu için altı ton beş ton geliyor mesela. Yani o, o tarz yani. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Çok uzaktan çekiyorum. Ee, buraya sanırım iki araba döktüm ben. Evet, iki araba döktüm. on iki yirmi dört. Şöyle bunu da döktüğümüz zaman otuz altı olacak. Allah'ın izniyle. Şöyle <clears throat> biraz fazla yanaştık ama buradan alırken sıkıntı yaşayabiliriz. Pardon. Buradan alırken sıkıntı yaşayabiliriz. Buradan alırken sıkıntı yaşamamak için de büyük ihtimal ben bunu kayışla doldururum. Paramız olursa. Yan taraftaki çimlik kısmı da çok o tarafa taşırmamaya çalışacağım. Ee, dediğim gibi pazartesi, salı iki sınavım daha kaldı. Onlar da geçtikten sonra biraz daha güzel videolar, hani daha çok ilgi göstermeye başlayacağım arkadaşlar.
Ee, şöyle hızlı bir şekilde pancar makinamızın yanına doğru bırakalım bunu. Ee, şimdi şu karşıdaki tarladan bahsetmek istiyorum size biraz da ben. Ee, bu karşıdaki tarlayı pamuk var diye almıştık hatırlarsanız, hani geri satma amaçlı almıştık ama aldıktan sonra geri satmak istemedim ben açıkçası. Çünkü neden? Çok güzel düzlük bir tarla. Hani biraz meyilli ama e, bu tarlayı kullanmak istiyorum ben. Görüyorsunuz Haşmet, e, şöyle yanına yanaşalım. Haşmet patlatmaya devam ediyor. Şöyle biraz yavaşlamış hızı ama sanırım şeyi gelmiş, tamiratı gelmiş. Neyse o önemli değil. Bu tarlayı da sürüp hemen şurada yanına varalım. Ee, askeri Tümosan'la normalde ben buraya pamuk e, veya soya fasulyesi ekecektim. Fakat domuzlara bir tane daha bitki lazım. Bu da buğdaydır tabii ki. Buğday veya arpa gerekiyor diyor oyunda. Onun için buraya bir buğday ekerek hani bütün buğday ihtiyacımızı karşılar mı? Büyük ihtimalle karşılar diye düşünüyorum. Hiç oyalanmadan hem buradan buğdaydan aldığımız samanla birlikte alacağız nasıl olsa. Samanla birlikte alınca bizi çok çok kâra götürecek. Şöyle kurt mibzerimiz var. iki bin yirmi bir yeni yapılmış hali. Bunu da sahiplerine izin alarak kullanıyoruz. Ee, şöyle bu bölümde açıkçası hani e, kapağa ne koyacağım? Hani bu bölümün içeriği ne olacak diye düşünmedim değil. Ama sonuçta siz de biliyorsunuz hani video çekiş tarzımı, oyundaki bütün işleri gösteriyorum size. Ee, bugün işler biraz daha şey oldu, hani dengeli olarak dağıldı. Fazla dengeli dağıldı yani hani birbirine çok yakın. Biri ağır basması lazım. Normalde biri ağır basarsa bölümün konusu o olur. Mesela pancar ekimi ağır basarsa pancar ekimi olur konu. Ondan dolayı hani elimden geleni yaptım fakat bu şekilde oldu. Yapacak bir şey yok. Bu bölümde kapak olarak belki hani tam olarak sizi tatmin etmeyebilir ama e, bu bölümde bu şekilde oluyor. Şöyle e, koyunların yanına gitmeye korkuyorum şu an. Çünkü orada bir kasma oluyor. Ama şöyle mecbur gideceğiz. Hani video dışında da giderdim ama hani her yanını göstermek istiyorum dedim size. Şöyle koyunlarımızın yanına gidelim. E, doksan bir on beşimize girelim. E, şimdi şöyle göstereyim ben size. E, koyunlar gördüğünüz gibi su verilmemiş gözüküyor şu an. Ben ondan dolayı e, aslında su iki araba su getirelim. Vaktimiz yeterse hani yirmi dakika civarı çekiyorum dedim videoları. Vaktimiz yeterse e, bir arabada kuru ot getirmeye çalışacağım. E, şöyle hızlı bir şekilde Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz muhtemelen bu bölümü beğenmişsiniz demektir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayalım. Lütfen bunu hani tekrarlıyorum ama e, dediğim gibi hani sizin desteğinize ihtiyacımız var. E, sizin de desteğiniz olmadan bizim video çekmemizin bir anlamı yok kesinlikle. Hani sizin bir desteğinizi görmek bizi hem mutlu eder hem de daha iyi ilerilere taşır, daha iyi video içerikleri, daha iyi şeyler, daha farklı böyle yeni çıkan modları da kullanmamıza olanak sağlıyor. Çünkü bir mod istediğiniz zaman karşıdaki arkadaşlar genelde kaç abonesin, kanalın adı ne, bu tarz sorular geldiği için e, sizden ricam desteğinizi esirgemeyin. Şöyle koyunlarımıza suyumuzu da çekiyoruz gölden. E, araba iki araba götürmek istiyorum suyu. Su muhtemelen iki araba götürünce dolacaktır. İneklerimize falan da bakmamız lazım. Şu an bayağı sıkıntıdayız. Şöyle e, biçerimiz yakında dolar. Bu pamuk, şey pamuk demiş. Mısır biçerimiz pamuk dolmuyor zaten. Pardon, yanlış oldu. Pamuk dolmuyor. Mısır biçerimiz yakında dolar. Onu da muhtemelen bölümü sonlandırdıktan sonra şey yaparım. Şöyle bir araba daha getirmek istiyorum. Şöyle bir suyun gidişatına bakalım. Şöyle iki bin üç yüz, iki bin dokuz yüz. Bakalım hani sekiz bin litre suyun nereye kadar dolduracak? Ona göre bir plan hazırlarız. Şöyle üçte biri falan hani. Sanırım yirmi bin civarı bir su alıyor burası. Ee, o zaman hiç oyalanmadan bir tane daha getirelim. Hani dolması yakın olursa üçüncüye de gideriz gerekirse. Üçüncüyü de alıp geliriz. Ve bu şekilde suyumuzu doldurmuş oluruz. Ee, sınavlarıma e, bize dua eden, e, işte hani başarı dileyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hani dün canlı destekle, canlı sohbette e, beni mutlu ettiniz. Gerçekten teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi eğer siz desteğinizi verirseniz bu şekilde her gün video gelmeye devam edecek. Ee, tabii ki hani bazı istisnalar olabilir. Bazı günlerde atamayabiliriz. Ondan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar.
Şöyle suyu vermeden şey yaptığım için e, koyunlara hani zamanı hızlandırdığım için e, koyunlar otu yiyor fakat üreme yapmıyor. Sanırım şu arka tarafta yün birikiyor mu bilmiyorum. Bir bakalım, yüne de bakarız şimdi. Ee, koyun suya bakıyoruz. Su gördüğünüz gibi bayağı bir sanırım on altı binde fullenecek gibi duruyor. Ya fullenmese de bu şekilde bırakırım çünkü yeterli bu. on beş bin dört yüz, on beş bin dokuz yüz, on altı bin, tamam. Tam on altı bin aldı. Ee, şöyle hızlı bir şekilde şu yükleme vagonumuzu alıp tarlamızdan bir yükleme vagonunda ot getirsek çok tatlı olacak. Şöyle. Bu yalnız buradaki ot kuru ot gibi durmuyor pek. Bu önünü de temizleyelim. Fakat önünü temizlerken acaba aldığımız dökerken sorun oluyor mu? Bakın gördüğünüz gibi çimmiş bu. Kaldırdığımız zaman I harfi çıkıyor. Şöyle bakıyorum. Yok, koyunlarımız e, yün üretmemiş. Üretmemez neden de dediğim gibi hani suyu olmadığında hayvan ne yapsın? Tabii ki üretmez. Mantıken. E, ama yer mi? Yer. Doğru. E, hemen biz çimimizi de tamamlayalım. Hani en azından bu koyunları bir hani beslediğimiz zaman iki üç gün bir daha bakmak zorunda kalmayalım. Hani çünkü çok farklı işlere girişiyoruz. Hani her işe girmeye çalışıyoruz. Her işe girince de e, mantık olarak hani her gün bir, bir girdiğiniz işe her gün bakarsanız hani yirmi tane işe girdiğiniz zaman bir günde yirmi iş yapmanız gerekir. Bu da zor olur. Yorar adamı. Ben de hızlı bir şekilde bu şekilde değil de şöyle şu tarafa yapalım. Çünkü o taraf kasıyor. Dediğim gibi hani sistem güzel olsa size daha güzel içerikler çıkarabilseydim. İnşallah hani desteğinizi esirgemezseniz o da yakında olacak Allah izin verirse. E, F S yirmi iki çıkana kadar bir sistem toplamayı düşünüyorum. Çünkü F S yirmi iki muhtemelen bu bilgisayarda ya açılmayacaktır ya da açılsa da en düşük ayarlarda kasa kasa oynamaya çalışacağız. Yani bunun da bir anlamı kalmıyor, siz de bilirsiniz. on beş F P S oynayınca oyunun tadı kaçıyor. İnsan gerçekten oyundan beziyor.
Tabi bu video programı açık olduğu için de bir kasma oluyor özellikle. Yani onun dışında normalde de olmuyor mu? Normalde de oluyor. Fakat dediğim gibi bu video programı açtığımız zaman, hani Windows'un kendi ekran kaydedicisini açtığımız zaman biraz daha fazla kasıyor. Hani ben bunu size belirteyim. Sonra yanlışlık olmasın. Şöyle hızlıca hızlıca dolduralım bunu. Ondan sonra koyunlarımızın önüne dökelim. Yavaştan bölümümüzü bitirelim. Bu yükleme vagonu çok hoşuma gitmişti. Yani ilk geldiğimiz, ilk geldiği zaman bu Alpina D L C'yi biz sezon biletiyle aldık. Hani normal kendimiz almadık. Sezon biletiyle aldık. Sezon biletini aslında kafamda çok şüpheler oluşturmuştu ama hani acaba bir ay mı iki ay mı sürüyor yoksa sürekli mi sürüyor? Ee, birkaç arkadaşı sordum. Ee, güzel bir şekilde yardımcı oldular sağ olsunlar. Sürekli olarak geliyor kardeşim dediler. Biz de hemen aldık. Pişman mıyım? Değilim. Ee, ama şimdi alınır mı? Şimdi alınmaz arkadaşlar bu sezon bileti. Çünkü P S yirmi iki Temmuz ayı içerisinde e, kesin olarak hani oyun içeriğiyle alakalı bilgiler verilmeye başlanacak. on dokuz yirmi yirmi bir miydi? Kaç tam olarak bilmiyorum. Ee, onu da şey yapmaya çalışacağım. Hani bulmaya çalışacağım. Hani buldukça sizlerle paylaşacağım. Şöyle on dört bin. Bu videomuz biraz daha diğer videolara göre bir iki dakika uzun oldu. Bazı böyle istisnalar oluyor. Ee, çok fazla uzatmamaya çalışaraktan on altı bin dolmak üzere zaten. Hemen koyunlarımızın önüne gidelim. Dökerken beraber videomuzu sonlandıralım. Şöyle bas abi, bas bas bas. Gördüğünüz gibi bayağı bir kasıyor yani. Size de yansıyordur muhtemelen yani. Belki biraz daha az görünüyordur ama ben de şu an F P S on beş var yok yani. İkisi arasında gelip gidiyor. Şöyle hızlı bir şekilde geldik. Şuraya. <clears throat> Ee, arkadaşlar bölümümüz burada sona erdi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, like atıp abone olmayı unutmayalım. Beğenmediyseniz dislike atıp neden beğenmediğinizi yorumlara yazmayı onu da unutmayalım. Ee, kendinize iyi bakın. Yarın umarım yeni bir bölümle görüşmek üzere.